YouTube az önce çok saçma bir şey oldu çünkü on üç bin beş yüz T L'ye iPhone on altı Pro Max aldım ve evet, Murat abi G P kaka torbasına <laughs> geliyor. Zaten bunun içinde gelen herhangi bir şeyden ben anlamlı, vasıflı bir şey çıktığını şu ana kadar görmedim. Şimdi Facebook'u belki bilenleriniz vardır. Facebook'ta grup mantığı diye bir şey var ve ben böyle bazen konsol oyunlarını oradan alıyorum ve yani ne var ne yok diye konsollara bakıyorum. Hani hem koleksiyona ekleyebileceğim hem de videosunu çekebileceğim bir ürün var mı diye konsol için bakıyordum. Sonra Marketplace'e denk geldim. Orada inanılmaz saçma ürünler var. Hani böyle iki bin on yediden falan kalma koliler dolusu binlerce stres şarkı adam toplu satıyor, mezar taşı satıyor falan. İnanılmaz saçma ürünler var. Şimdi ürünler saçma olunca benim de ilgimi çekti. Kaydırıyorum ama hani böyle bir şey alırım gibi bir düşünce yok aklımda. Hani saçma bir ürün görürüm, dalga geçerim ve hani biter o orada gibi bir kafayla inceliyordum onları. Sonra ne oldu? Pembe iPhone on altı Pro Max gördüm. Fiyatı da on beş bin lira falandı. Dedim bir dakika, bu ne? Tıkladım, detaylarına baktım. Ankara'da bir ilandı. Ama tabii o ilana basınca benzer ilanlar çıkmaya başladı ve İstanbul'da olan bir ilan buldum. Tıkladım ve satıcıya mesaj attım, hani ürün hala duruyor mu tarzında. Dedi evet, telefon numarasını verdi. Konuştuk telefonla. Sağ olsun çakma bir ürün olduğunu söyledi. Zaten on üç bin beş yüz T L gerçek bir iPhone on altı Pro Max olması hani imkansız. Yurt dışı cihazı olsa bile hani nereden baksanız kırk kırk beş bin lira olması lazım bu cihazın. Neyse adam çakma olduğunu söyledi. Söylediğinden dolayı aslında ortada bir dolandırıcılık gibi bir şey yok ama ben yine de ürünün olduğunu çok merak ediyorum. Çünkü hani gerçekçi duruyor ama on üç bin beş yüz T L ve pembesi de var. Benim satıcıda yoktu pembesi ne yazık ki, o yüzden pembe alamadım ama. Neyse adamla telefonda konuştuktan sonra ben direkt çıktım almaya. Şişli tarafında bir tane mağazası vardı. Orada bir sürü çakma telefon var. Hani böyle S yirmi beş Ultra'nın falan da çakması vardı. Aynı zamanda telefon tamiri falan da yapıyorlarmış. Hani ilginç bir mekandı. Şöyle bir kutuyu açalım. Siz de merak ediyorsunuz muhtemelen. Şimdi cihazımız bu. Açmadım. Adam alırken bir şey yaptı, hani içinde mi diye bir gösterdi. O kadarını biliyorum. Bir de şöyle ilginç bir şey var. Ürünün garanti belgesi var. <laughs> Ama hani dünyanın en çakma garanti belgesi. Tarihi ben yazdım, imzaladım, adımı yazdım falan. Para iadesi yoktur <laughs> yazıyor burada. Altına da imzamı attım. Şimdi şöyle genel bir kutuya baktığımızda dünyanın en çakma kutusu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kutu parlak. Şu an açıkta iPhone kutusu yok ama şöyle düşünebilirsiniz. Normalde kutular mat oluyor ve şöyle bir çıkıntısı oluyor. Ha, burada da vermişler çıkıntıyı. Zaten iPhone on beş Pro, bir dakika. Üst taraf iPhone on altı Pro Max kutusu, alt taraf iPhone on beş <laughs> Pro Max kutusu. Ama on beşin şeyini karalamışlar. beş olan kısmını artık on altı olmuş. Bir şeyler dönmüş burada. E M E I ve seri numarası da yazıyor. Nasıl oluyor bu? Bilmiyorum. Hatta içine hat takmayacağım. Çünkü ne olduğu belirsiz bir cihaz. Açalım. Klasik iPhone açılışı bunda da var ama. Biraz daha pürüzlü ama. Hadi. Ben şu an inandım. Ben inandım şu anda. Designed by Apple. Apple haberin olsun, bunu sen dizaynlamışsın. Altında bir şey var mı? Yok ama hani inanılmaz çakma bir kutu böyle hani yapıştırmışlar. Benim ortaokul performans projelerime benziyor bu. Aha. Kutunun doluluğu bu arada normal bir <laughs> iPhone kutusu kadar.
Kablo var mı? Kablo yok. Buradan puan kırdım. Bir de sim kart çıkarıcısı koymuşlar ama bunlar var ya Çin'de inanılmaz ucuz. Bende bundan galiba yirmili falan var. yirmiden fazlaymış bu arada, otuz tane falan var. Şöyle şöyle toplu almıştım. Daha sonra almamıştım. Bir set almıştım. Tornavida seti almıştım. İçinden gelmişti bu da. Yani buram buram Çin ve ucuz iş gücü kokuyor. Kutuyu koydum kenara. Kutuyla yeterince dalgamızı geçtik zaten. Şimdi sim girişi çalışıyor mu acaba onu merak ediyorum. Vallahi var sim girişi. Şunu temizleyelim çünkü parmak izi var üzerinde. Kutu zaten hani iPhone on beş Pro Max kutusu ve on altı Pro Max kutusunu birleştirildiğinden de anlayabileceğiniz üzere açılmış daha önce. Düzgün bir temizleyelim. Action button'ı bile var. Ekran kutudan çizik olarak çıkıyor bu arada. Bayağı çizik var şu anda burada bir tane. Kameralar da çizik çıkıyor kutudan. Görebiliyor musunuz oradan bilmiyorum ama hepsi çizik. Cam olan bütün yüzeyler çizik. Ama telefon ağır. Normalde böyle çakma ve ucuz telefonların otomatik olarak hafif olmasını bekliyorum. Bu hafif değil. Böyle bir orijinal iPhone on altı Pro getirdim. Malzeme kalitesini değerlendirdiğimizde bayağı benzetmişler kullanılan malzemeleri. Tabii ki çok ama çok daha düşük kalite sınıfında malzemeler kullanmışlar. Ama mesela bunu birinin elinde görsem, telefon açık olmadığı takdirde muhtemelen gerçek bir iPhone on altı Pro Max olduğunu düşünürüm. Muhtemelen şuradaki kameralarımız çakma, bir tek bu orijinal. Merceğin rengi farklı. Mesela buradaki mercekler mavimsi çünkü muhtemelen gerçek kamera değil. Burada böyle hani üç piksellik bir kamera var. O da böyle biraz daha siyah duruyor bunun aksine. Hani şuradan biraz belli ediyor çakma olduğunu. Bir de şöyle bir şey var. Bu telefon lenslerini çizmek gerçekten çok ama çok zor bir şey. Çünkü çok sağlam materyaller kullanıyorlar orada. Kalınlıkları neredeyse aynı bu arada. Fena değil. Bunu güzel yapmışlar. Ön tarafa baktığımızda da önden de benziyor. Okey, tasarım olarak gayet benzetmişler. Şarjı mı yok? Şarjı vallahi yok. Ağır da. Şu an hissiyatı çok okey. Şarjı yok diye umuyorum bu arada çünkü açılmıyor şu anda. Şöyle bir powerbank getirdim. Powerbank'in şarjı var mı? Var. Aha. Taktığım an açıldı. iPhone'lar bu kadar hızlı algılayamıyor bu arada enerjiyi. Arayüz benziyor. Ama baktığınız anda çakma olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü bir kere font bu değil. İkincisi konumu yanlış. Üçüncüsü şurada bir şerit var. Şöyle bir genel bakalım ışık çalışıyor mu? Flash yok. Prensip olarak koymamışlar oraya. Aa var, flash var. Ama çok düşük güçte çalışıyor. Yani bu yani kendini bile aydınlatmaz. Süs diye var. Flash'ı kapayamıyorum. Heh, kapadım. Biraz daha fazla bastırmak gerekiyormuş. Kamerayı bir deneyelim. Dünyanın en çakma açılışıyla geldi. Evet. O tost makinesi kamera. Şimdi şöyle bir Spider-Man'i çekelim. Geniş açıya basınca açı daralıyor bu arada. Ne oldu biraz önce? Bir dakika. Bu tuşlar asla doğru çalışmıyor bu arada. Hani X'leri uydurmuşlar biraz. Hani böyle bir şey kameraya oyna demişler. Lens azıcık dönsün bir şey olsun demişler. Bir şey diyeyim mi? Action button çalışıyor. Oha. Buradan zoom falan yapabiliyorsunuz veya zoom out olduğu kadar ama hissiyat çok dandik bu arada. O ayrı mesele ama yapmışlar. Portreyi bir deneyelim. Portrede bu arada asla bir şey değişmiyor yine. Hani arkaya blur atmakmış, onlar yok. Ya, panorama modu. Ne oluyor burada tam olarak? Ha, devam ediyoruz böyle. <laughs> Basılmıyor fotoğraf kısmına. Odak atıyor oraya. Tamam, gelelim fotoğraflara. Okey, panoramayı yapmış bu arada. Temel mantığı doğru. Evet, panoramanın. Bu kadar kötü de çekmemiş ha.
<laughs> O kadar fena da değil ya. Bir dakika. Güzel efekt basmış üstüne. Telefoncu bu da. Şunlardan birini ben aldım. Dokunmatiği biraz şey, çok hassas çalıyor. Fotoğrafı niye sildin? Oha, aşağı yapınca fotoğrafı siliyor. Niye siliyorsun? Var mı son silinenler burada? Aha, sildiğiniz fotoğraf direkt yok oluyor. Son silinenler yok. Aa, cam koruma mı var? Bana mı öyle geliyor? Aa, cam filmiyle geliyor. Cam filmi çizikmiş. Değil mi? Bir dakika. Ekranın panelini sökmedim. Umarım. Böyle yapalım. Belki dokunmatiği... Bir an paneli söktüm sandım. Geç tepki verdi dokunmatik. Çok korktum. Ya Apple bile cam korumayla vermiyor telefonları. Bu on üç bin liralık telefon cam korumayla geliyor. Gör Apple bunu. Ben şöyle bir ayarlara girmek istiyorum. iPhone'unuzda oturum açın. Ne, ne olacak mesela buraya ben bir mail girince? Mesela doğruluğunu veya yanlışını nasıl teyit edeceksin? Kedi. Ya şifre bölümü direkt açık. bir iki üç. Girdi. Mail benim değil bu arada. Mail uydurma bir mail şu anda. Girmiş gibi. Telefonun nickname'ini değiştirir gibi. Çok modu koymuşlar sağ olsun. Ha, Wi-Fi'yi Bluetooth kapıyor vay. Şu an mesela evdeki diğer Wi-Fi algılayabilecek mi şu an? Algılayabiliyor. Ama iki nokta dördü algılayabiliyor. Ben bu telefonu bu arada Wi-Fi'ye bağlamam. Bir de olduğu belirsiz bu. Eylem düğmesi. Aa, arayüzün aynısını yapmışlar. Çalışıyor musun acaba? Bakayım. Tamam, sessiz de. Çalışıyor. Açacağım bu kamerayı. Vay. Bir şey diyeyim mi? Güzel çakılmış bu telefon. Şu an çok karışık duygular içerisindeyim bu telefona karşı. Ve tarih doğru. Bugün on ikisi. Nereden biliyorum bugünü? Ben hiçbir şey bağlamadım seni aslında. Giriş de yapmadım. FaceTime. Yine uyduralım bakalım be. Ha yok. Sadece şey menü. Ön kamerası var. Bir dakika. Ön kamerayı denemedim hiç. Çok çok kötü. Yok, ses butonunu asla şey butonu olarak kullanamıyorsunuz fotoğraf çekme. Ya zoom yapma. Ya yedi x zoom atmış olamazsın ön kameraya. Bir dakika. Saçmalıyorsun şu anda. Kötü ama bir insan olduğum belli oluyor. Bence. Kötünün iyisi. Evet, Spider-Man'ler. Gelelim bir genele. Hakkında. Nesin sen? Adı iPhone. Değiştirebiliyor muyuz? iPhone, iPhone, iPhone K. Sürüm on sekiz. Modeli on altı Pro Max. Seri numarası uydurmuşlar bir şey. Garantisi iki bin otuz ikiye kadar devam ediyor. İyiymiş, iyiymiş. Döngü sayısı iki. Bence bu da uydurma biraz. Fotoğraflar beş. Fotoğraf sayısı doğru bu arada. O düzgün ölçü. Mesela depolama bir terabayt olduğunu iddia ediyor. Buna bir terabayt koymuş olamazlar bence ya. Şu an otuz iki gigabayt kullanıyormuşuz. Bence o da doğru değil. Yazılım güncelleme. <laughs> Bir yere attı bizi. Ne, ne diyor burada? Siri var mı Siri? Lütfen bir şey koymuş olun. Yok, koymamışlar. Şu an çok epik olurdu. Öyle bir şey koymuş olsalar ve çalışıyor olsaydı. Arka planı değiştirebiliyor muyuz? Widget ekle mi? Ha, yok. Sadece o da süs olarak kondu. Ama arka planı değiştirebiliyorumdur. Değil mi? Evet. O oluyor. Tamam. Notlar. Hiçbir muhra mı? Ne demek bu? Yeni. Kedi. Kedi. Tamam. Tamam demeyince kaydetmiyor. Bu ne oldu? Sesli not gibi kaydetti bunu. Heve durumu bul kısa yollar. Hani şey kadar saçma. Bütün uygulamaların baş harfleri büyük harf ya. Mesela kısa yolların küçükle başlıyor. Küçük K ile başlamışlar. Sağlığın mesela küçük harf S ile. Have durumu muhteşem bir şey ama. Have durumu. Weather. Welcome to use. Agree diyelim. Başka çaremiz. Weather life. Real time prediction of easy bir şey bir şey diyordu. Ha, yükleyemedi veriyi. İnternete bağlanmak istiyor.
Bağlayamam. Bir şey değil mi ama? Ekranın iyi, fena değil. Renklerin canlılığı falan. Hani daha önce çünkü ben çok ucuz tablet incelemiştim. Tabii çok ucuz bir cihaz. on üç bin beş yüz lira <laughs> verdim yine. Hani böyle bin liralık tabletlerin falan çok çok kötü oluyor ekranı. Ona kıyasla çok okey. YouTube gerçek YouTube muhtemelen. Şöyle bir App Store'a girelim. Google Play mi açılacak acaba? Yok, hani App Store olmadığı belli. Uygulamaların bile şey düşük çözünürlüklü. Kenarları pütür pütür. Cüzdanda ne var bu? Çok zengin Dubai'li bir iş adamının kredi kartı falan girili olsa. Niye? Hani Çin'den gelen on üç bin liralık bir telefon için niye girili olsun değil mi ama? Hayaldir. Şey ekleyemiyoruz buradan da. Measure çalışıyor mu? Aha. Bir dakika. Ölçüm yapabiliyorum. Bunu ölçmek istiyorum. Lidar mı var? Yok, ölçüm yapamıyorum. Ya bu, bu menü çıkınca yapılıyor sandım ama şey çalışıyor. Bu, bu çalışıyor. Doğru mu çalışıyor? Şu an mesela düz. Yok, bu da yamuk çalışıyor. Telefon yamuk galiba. TikTok Lite hani. TikTok kaldırmıyor ve TikTok Lite'ı var. Borsa. Gir gir. Yahoo. Açılıyor bir şeyler. Bir, bir kısmını kesinlikle sallamışlar yani. Yani benzetmeye bile çalışmamışlar. Demişler ama kim girecek burada borsaya? Zaten on üç bin beş yüz lirası var borsanın <laughs> neyine demişler. Dosya yöneticisi. Ya bir şey diyeceğim. Biraz önce bir terabayt bir cihazım olduğunu söyledin. otuz gigabayt kullandığımı söyledin. Şu anda mesela sekiz yüz doksan beş gigabayt boş alanım olduğunu söylüyorsun. Ben anlamıyorum seni. Aha. Aha bir dakika. Android'i bulduk ama. Telefonun bataryası bu arada yukarıda. Aşağısı buz gibi. Yukarısı çok sıcak. Bir şeyi çok merak ediyorum. Bunu da koyduysanız Çinlere çok büyük saygı duyacağım. Kablosuz şarj. Yok, kablosuz şarj koymamışlar. Tamam, sanırım bu telefon hakkında konuşabileceğimiz, değerlendirebileceğimiz şeyler bu kadardı. Peki bu cihazı almalı mıyız diye soracak olursanız umarım sormuyorsunuz. Tabii ki hayır. Bu telefonun ne resmi bir satışı var, ne garantisi var, ne herhangi bir testten geçirilmiş. Hani uçak moduna aldığınızda gerçekten verileri kapatıp kapatmadığını bilmiyoruz. İçindeki yazılımın ne olduğu belirsiz. Yani telefonu Çin'den ithal eden kişi içine zararlı yazılım koyduysa ve siz fark etmeden bunu internete bağladıysanız veya hesabınızı girdiyseniz verilerinizin çalınıp çalınmayacağı belli değil. Bataryasının nasıl bir kaliteye sahip olduğu belli değil. Hani şarjdayken patlasa ne diyeceksin? Satıcısı yok ki telefonun. Onun dışında hani on üç bin beş yüz lira tamam bir telefon için yüksek bir miktar değil ama on üç bin beş yüz liraya hani giriş seviyesi bundan çok daha iyi telefonlar alabiliyorsunuz. Ve hani illa iPhone kullanmak istiyorum ve iPhone görünümüne sahip olmak istiyorum diyorsanız da zaten iPhone on ikiler şu anda ikinci el olarak hani bu fiyatlara bulunabiliyor. Hani hem aldığınız cihazın iPhone on iki alırsanız donanımı daha güçlü olur, hem gerçek bir iPhone olur, hem de hani bu, bununla bir iş yapabileceğinize de çok inanmıyorum. Yani fotoğraf poz makinesiyle fotoğraf çekersiniz. Muhtemelen internete bağlanır ama verileriniz gider mi gitmez mi orası belli değil. Yani görünüş olarak gerçekten bu arada fena aldırmıyor. Bunu görsem muhtemelen iPhone on altı Pro Max derim. Direkt şu an gözüme bir şey takıldı. Orijinalinde kamera çerçevesi kenara biraz daha uzakken burada çok yakın yapmışlar. Belli detaylar fark ettiriyor ya çakma olduğunu. O zaman YouTube benden bu kadar da böyle incelememi istemiş olduğunuz tuhaf ilginç ürünler varsa bana isterseniz Instagram'dan yollayabilirsiniz veya yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Evet. Ne diyelim? Ondan benim on üç bin beş yüz T L'm oldu. Ama eğlendik. Eğlendik. Ben de merakımı gidermiş oldum. Ben bunu kaka torbasına geri koyayım. Geri bakalım. O zaman YouTube benden bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.